Hepinize merhabalar. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir Hoca. Sizlerle bugün Acil Matematik Yayınları'nın trigonometri fasikülünden dik üçgende trigonometrik oranlar bölümünün testiyle karşınızdayız. on altı tane sorumuz var. Önce birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şekilde verilen O merkezli küre A noktasındaki bir çiviyle A O doğru parçası boyunca bir ipe bağlıdır. Serbest bırakılan kürenin merkezinin yeni yeri O üssü olmaktadır. Görüyorsunuz. T A O, T A O doksan derece, M O üstü A O alfa, A B eşittir iki tane B O, o da eşittir iki R birim olduğuna göre tanjant alfanın değeri kaçtır? Burada A B'nin uzunluğunun ben iki R, B O'nun uzunluğunun ise ne olduğunu anlıyorum arkadaşlar. R olduğunu anlamış oluyorum. Şimdi burada B O neresi dikkat ederseniz bu. Bu çember de aynı çember olduğundan dolayı şu kısımda dikkat ettiğimizde şöyle birleştirdiğimizde burası da ne olmak zorundadır gene? R olmak zorundadır. Ve burası kaç derece teğet olduğu için doksan derece. A B uzunluğu iki R, A O uzunluğu da şurası zaten kaç R oluyor fark ettiyseniz üç R. O zaman şu kısımda kaç R olmak zorunda gene? üç R olmak zorundadır. E bu açı alfa ise bu sistemler birbirine paralel olduğundan dolayı değerli gençler burası da ne olmak zorunda gene? Alfa olmak zorunda. E zaten benden tanjant alfanın değerini istiyor. O zaman ben hemen şurada bir Pisagor teoremi yapıyorum. A T'nin karesi artı R'nin karesi eşittir üç R'nin karesinden A T'nin karesi eşittir dokuz R kare eksi R kareden sekiz R kare. Buradan A T uzunluğumuz iki karekök iki R gelmiş olacak. O zaman ben artık ne yapabilirim burada? Tanjant alfanın değeri karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan R'ler birbirini götürünce iki kök iki, yani doğru cevabımızın ne olduğunu söylemiş olacağız. E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Testimizin ikinci sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sekant x eşittir bir eksi sinüs x olduğuna göre cos küp x bölü bir artı sinüs x ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş diğer arkadaşlar. Şimdi ben burada sekantı zaten bir bölü sinüs x olduğunu zaten sistem vermiş bana. Burada ben cos küp ne yazacağım? Cos kare x çarpı cos x. Bunu nereden anladım? Çünkü cos kare x'in ben biliyorum ki bir eksi sin kare x olduğunu zaten özdeşlikten biliyoruz. O halde ben burada cos kare x yerine bir eksi sin kare x çarpı cos x bölü bir artı sin x olarak yazdığımı düşünürsek arkadaşlar, burada ne yapmam gerekiyor? Burada bir iki kare fark olduğunu görmeniz gerekiyor. Yani burası ne olacak arkadaşlar? bir eksi sin x çarpı bir artı sin x çarpı cos x oldu. Ve buradan da bir artı sin x'ler birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürmüş oldu.
Ne kaldı geriye? Zaten ben bir eksi sin x'in soruda sekant x olduğunu gördüğümden dolayı sekant x çarpı kosinüs x geldi. E sekant x zaten bir bölü neydi? Kosinüs x'ti. Çarpı kosinüs x'ten bu kosinüs x'ler de birbirini sadeleştirince doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Buradan anlamış oluyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel hazırlanmış bir soru. Acil Matematik Yayınları'nda yazarlarında buradan teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bize bu soruları çözme fırsatı verdikleri için de kendilerine teşekkür ederim. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda O merkezi çeyrek çember verilmiştir. O C B açısı beta ve B O A açısı alfa ve tanjant alfanın değeri beş bölü on iki olduğuna göre tanjant beta'nın değeri nedir diye bize sormuş değerli arkadaşlar. Şimdi burada dikkatini çekecek olursa tanjant alfanın değeri kaçmış? beş bölü on iki. Ben burada bir dik üçgen oluşturacak olursam, yani şurada nasıl bir dik üçgen oluşturacağım bakın. Şuradan bir dikme çizeyim. Tam buraya. Bu dikme benim ne işime yarayacak? Burası doksan derece. Bu alfa ise bakın bunu yamukta çok kullanıyoruz. Dikdörtgende, karede çok kullanıyoruz. Şu açıya da ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda olduğunu biliyoruz. Tanjant alfanın ben beş bölü on iki olduğunu bildiğimden dolayı şu kısma beş dersem otomatik olarak bu kısım ne olacaktır? on iki. E zaten ne üçgeni var burada hemen gördün. beş, on iki, on üç üçgeni oldu. Yani yarıçapın kaç olmuş oldu arkadaşım? on üç. O zaman yarıçapın on üç olduğuna göre buraya kaç kalmış olacak? sekiz kalmış olacak. Zaten senden tanjant beta değerini istediğinden dolayı karşı dik kenarın on ikinin sekiz oranı dörde böldüğümüzde üç bölü ikiden doğru cevabımız kaç olmuş olacak? bir buçuk. Yani C seçeneği buradaki sorumun doğru cevabı olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Haydi bakalım dördüncü sorumuzla devam edelim. Cos alfa eksi cos küp alfa, sin alfa eksi sin küp alfanın parantez karesi artı bir ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor burada? Ne yapalım? Şimdi burada bir kosinüs ortak parantez alma hakkım var. Yani cos alfa parantezini alırsam bir eksi cos kare alfa bölü sin alfa parantezini alırsam bir eksi sin kare alfa gelecek mi? Gelecek. Dışarıda bir karemiz var. Artı birimiz var. E zaten ben biliyorum ki burada değerli arkadaşım ne biliyorum? Şurası ne gelmek zorunda? Sin kare alfa. Şurası ne gelmek zorunda? Cos kare alfa olarak karşıma gelmek zorunda. O zaman cos alfa çarpı sin kare alfa bölü sin alfa çarpı cos kare alfa'nın karesi artı bir. Şuradan sin alfa'nın bir tanesi gitti. Cos alfa'nın da bir tanesi gitti. Ne kaldı? Sin alfa bölü cos alfa'nın karesi. Yani açarsak sin kare alfa bölü cos kare alfa artı bir kalmış oldu. Hemen paydamızı eşitleyelim. Bunun altında bir var. Bunu cos kare alfa ile genişletirsek sin kare alfa artı cos kare alfa bölü Cos kare alfa özdeşliğimizden buranın bir olduğunu biliyoruz. bir bölü cos kare alfanın da sekant kare alfa, yani doğru cevabımızın deniz seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş olacağız. Evet, beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir semte doğalgaz getirmek için yapılan çalışmalarda semtteki düz bir caddeye iki metre genişliğinde kanal açılmıştır. Kanalın yan duvarları yere diktir. Aşağıda bu kanaldan bir kesit gösterilmiştir. Tanjant alfa eşittir sıfır tam onda altı olmak üzere Özcan bulunduğu noktadan kanala bakınca karşı duvarın üstten x metresini görebildiğine göre x kaçtır demiş. Tanjant alfanın değerini zaten biliyoruz. E burası alfa ise şurada bir doksan derece olduğunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Şurası iki ise şu uzunluğum da kaç olmak zorunda? iki olmak zorunda ki şu açı da alfa olmak zorunda. Çok basit bir soru fark ettiyseniz. Tanjant alfanın bu üçgendeki değeri x bölü kaç olmak zorunda? iki. E zaten x bölü iki de sıfır tam onda altıya eşit olmak zorunda. X buradan ne gelecek? bir nokta iki metre. Yani doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Haydi bakalım. altıncı soruyla devam ediyoruz. F sinüs x artı kosinüs x eşitmiş sinüs x çarpı cos x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f bir bölü iki bölü f bir bölü üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi sinüs x artı cos x'in sonuçta toplamı kaç olmak zorunda burada? bir bölü iki olmak zorunda. Bunların toplamı bir bölü iki iken sinüs x çarpı kosinüs x'in değerini soruyor. Ben nereden bulurum? Başlangıç sorularındaki sorularımızı izlediyseniz arkadaşlar orada da fark etmişsinizdir. Bunun gelmesi için bu ifadenin nesini almam gerekiyor? Benim karesini almam gerekiyor. Alalım karesini. Sin kare x artı iki sin x cos x artı cos kare x'in bir bölü dört. Özdeşlikten zaten bunun bir olduğunu bildiğimden dolayı karşıya atarsam iki tane sin x cos x bir, bir bölü dört, hemen şurada ayrıyet yapalım. Eksi üç bölü dört gelmiş olacak. Ve buradan sin x çarpı cos x eksi üç bölü kaç gelmiş oldu? sekiz gelmiş oldu. Yani bunun değeri eksi üç bölü sekiz. Aynı mantığı bu sefer. Aynı mantığı bu sefer bir bölü üç için yapacak olursak sin x artı cos x'in bir bölü üç olması. Yine ben bunların karelerini alırsam. E ben bunun karesini aldığımda gene bir artı iki sin x cos x bir bölü dokuz gelmeyecek mi arkadaşlar? E o zaman at biri karşıya. iki sin x cos x buradan eksi sekiz bölü dokuz gelmiş oldu. Ve iki ile sekiz sadeleşince de sin x cos x ne gelmiş oldu? Eksi dört bölü dokuz gelmiş oldu. Bunun da değeri neymiş? Eksi dört bölü dokuz. O zaman artık ben buradan bu ikisinden işlemimi yapacak olursam Eksi üç bölü sekizin eksi dört bölü dokuz oranı. Eksiler birbirini götürürler. üç bölü sekiz çarpı dokuz bölü dörtten ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar? yirmi yedi bölü otuz iki, yani doğru cevabımızın Denizli seçeneği geldiğini göreceğiz. Hem yazılı sorusu olabilir sınavlarınızda hem de bir Ö S Y M'de giriş düzeyi ile orta düzey arasında bir soru olabileceğini ben şahsen öngörüyorum. Gelelim yedinci sorumuza. Yere dik olarak konumlandırılmış üç metre uzunluğundaki bir direk on derece eğilmiş ve bu konumda kalmıştır. Aşağıda Sinan'ın bu direğin daha çok eğilmesine engel olmak için düşündüğü projeyi kağıda not edişi gösterilmiştir. Sinan direği kağıda dikdörtgen olarak çizmiştir. Görüyorsunuz. Sinan, başlangıçtaki direğin yerdeki iki ayağından biri olan B noktasından x metre uzağa bir dayanak üçgeni sabitleyecek, direğe eş olan bir tutucu direkle de eğilen direği destekleyecektir. Buna göre x'in değeri aşağıdakilerden hangisi olmak zorundadır demiş. Şimdi zaten bu direğimiz üç metre ve bizim bu direk tutucumuz da eş olduğundan dolayı kaç metre olmak zorunda? üç metre olmak zorunda. Burası zaten on derece ise burası seksen derece, burası kaç derece olmak zorunda değerli arkadaşlar? on derece olmak zorunda. O zaman buradan hemen sinüs mantığıyla bakın, karşı üç, hipotenüs x olduğu için hemen sinüs mantığı var. Sinüs seksen ne olmak zorunda? üç bölü x, yani x üç bölü sin seksen olmak zorunda. Sin sekseni de ben ne olarak değerlendiririm arkadaşlar? Kosekant seksen olarak yazdığımdan dolayı doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu ne yapmış oluruz? Buradan söylemiş oluruz. Yani soru çok uzun bir soru gibi gözükebilir ama arkadaşlar, yani yerine yerleştirdiğinizde direk tutucuyla direğin eş olduğunu anladığınızda direkt olarak on derece, zaten burası on derece ise geriye kaç derece kalmış oluyor burada? seksen derece kaldığını düşündükten sonra sorumuz kendinden geliyor. Geçelim sekizinci sorumuza. Aşağıda bir kenarı A birim olan üç tane düzgün altıgen çizilmiştir. A noktasından doğrusal olarak yürümeye başlayan karınca okları takip ederek B noktasına ulaştığında on sekiz birim yol almıştır demiş. Buna göre A çarpı tanjant alfa bölü iki çarpımı sonucu kaçtır? Şimdi altıgen zaten fark ettiyseniz tam ortasından geçmiş. Burası A ise şu uzunluğun ne olması gerekiyor? iki A. O zaman bu uzunluğun da kaç A olması gerekiyor? iki A. E burası da A, burası da A. Toplam altı A yolun on sekizden A'nın ne gelmesi gerekiyor? üç. Sonrasında zaten alfa tam altıgeni iki eş parçaya böldüğünden dolayı burada simetri eksenidir. altmış derece olacağını görebiliriz. O zaman üç çarpı tanjant altmış bölü iki, yani üç çarpı tanjant otuz istiyor. Hemen ne yapıyoruz? Bir tane otuz, altmış, doksan üçgenini resmediyoruz.
Hemen buraya otuz, buraya altmış, burası bir, burası karekök üç, burası iki. O zaman üç çarpı tanjant otuzum karşı bölü komşudan bir bölü kök üç. Yani üç bölü kök üç. Kök üç ile de genişletirsem üç karekök üç bölü üçten cevabım Ceyhan seçeneği. Yani ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Kök üç olarak karşımıza gelmesi gerekiyor. dokuzuncu sorumuzla testimize devam ediyoruz değerli arkadaşlar. dokuzuncu sorumuzda üç sin x artı cos kare x eşittir iki olduğuna göre kosekant kare x artı sin kare x ifadesinin değeri kaçtır demiş. Bana verilen üç sin x artı cos kare x eşittir iki ifadesinde ben hemen bunu bir eksi sin kare x olarak yazıp hepsini karşıya attığımda sin kare x eksi üç sin x artı bir eşittir sıfır sisteminde bir denklem geldi. Ama burada sin kare x gördüğüm yere bir eksi üç sin x yazabilirim. Yine bir eksi üç sin x yazabilirim. Sonra tekrar yine payda eşitlesem yine benzer şeyler gelecek. Sin kareler birbirini götürmeyen ifadeler gelecek. O zaman benden isteneni ben biraz toparlamaya çalıştım. Bu da bir bölü sin kare x artı sin kare x olmuş oldu. İstenen bu. Şimdi ben bu ifade nereden gelebilir düşündüm. bir bölü sin x artı sin x'in parantez karesinden gelmiş olabileceğini düşündüm. Bunun karesi neydi arkadaşlar? Birincinin karesi. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Ve burada sin x'ler birbirini götürdü. Benim aradığım zaten bu. Buna da a dedim. Şimdi şu tarafta payda işlemesi yaptığımızda bir artı sin kare x bölü sin x gelmiş oldu. Ve bunun karesi. Benim aradığımın iki fazlası oldu. Şimdi ilk kısma geri dönecek, ilk kısma geri dönecek olursak bir artı sin kare x burada var, bakın görüyor musunuz? Bunu karşıya atarsak bir artı sin kare x'in üç sin x olması gerekir dedik. bir artı sin kare x üç sin x ise ben buraya yazarsam üç sin x bölü sin x, bunun karesini aldığımızda üçün karesi dokuz, benim aradığımın iki fazlası olduğundan dolayı a ifadem kaç olmuş olacak arkadaşlar? Buradan yedi olmuş olacağını söylemiş olalım. Gördüğünüz gibi gerçekten farklı bir soru tipi. Birçok şeyi farklı şeyi düşünmemiz gerekiyor. O yüzden güzel bir soru olduğunu söyleyelim. Gelelim onuncu soruya. Fx eşittir sinüs x çarpı tanjant x artı kosinüs x olduğuna göre sin seksen beş çarpı f beş derecenin işlemin sonucu kaçtır demiş. Sevgili arkadaşlar, ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki fonksiyon değerini önce bulmamız gerekiyor. f beşi bulacağız. beş dereceyi. Bu da ne olacak? Sin beş çarpı tan beş artı cos beş oldu. E zaten tan beşi de biliyoruz. Sin beş bölü cos beş artı cos beş.
Payda eşitlemesi yapacağım hemen. Burada yaparsak payda eşitlemesi sin kare beş artı cos kare beş bölü cos beş geldi. Yani burası ne gelmiş oldu? bir. bir bölü cos beş geldi. Ben neyle çarpacağım değerli arkadaşlar? Bunu sin seksen beşe çarpacağız. Sin seksen beş çarpı bir bölü cos beş. Zaten ben sin seksen beşin cos beşe ne olduğunu biliyorum. Eşit olduğunu bildiğimden dolayı doğru cevabım bir. Yani B seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Buradan söylemiş oluyoruz. Haydi bakalım on birinci soruyla devam ediyoruz. Bir A B C üçgeninin kenar uzunlukları A, B ve C'dir. B açısı doksan derecedir. Buna göre B eksi A çarpı sinüs A parantez içerisinde çarpı kosekant C çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani, yani yapmamız gereken olayı az çok anlamışsınızdır. Bir üçgen çizmemiz şart. Hemen bir şöyle bir üçgenimizi çizelim. Çizdikten sonra harflendirelim. B açısı doksan derece olduğu için B burası olsun, A burası olsun, C burası olsun. Şimdi ben burada dikkat ederseniz kenar uzunluklarım B, A ve C olacak. B eksi A çarpı sinüs A çarpı kosekant. Kosekant da zaten biliyorsunuz bir bölü sinüs C demek. O zaman yerine yazacağım. B eksi A çarpı sinüs A. Sinüs A'nın değeri, A açısı burası arkadaşlar. Sinüs A, A bölü B olmuş olacak. Çarpı A bölü B çarpı bir bölü sinüs C. Sinüs C de şurası C. C açısı da C bölü B olmuş oldu. C bölü B oldu. Burada payda eşitlersek B kare eksi A kare bölü B, ters çevirirsek B bölü C gelecek. Bunlar birbirini ne yaptılar arkadaşlar? Götürdüler mi? Götürdüler. Zaten B kare eksi A kare. Biz dik üçgen duyduk. Biz dik üçgen duyarsak aklımıza ilk hangi teorem gelir? Pisagor. Burada A kare artı C karenin B kare olduğunu biliyorum. B kare eksi A kare dediğinden dolayı B kare eksi A karede ne gelecek? C kare gelecek. Yani C kare bölü C'den doğru cevabımızın ne geldiğini göreceğiz. C, yani C seçeneği benim buradaki sorumun doğru cevabı olacak diyoruz. Evet, on ikinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda A B C ve D E F ikizkenar üçgenleri verilmiştir. Verilen bu üçgenler birbirinin içine geçmeyecek şekilde birleştirilerek yeni bir üçgen oluşturuluyor. Oluşan yeni üçgen bir dik üçgen olduğuna göre bu dik üçgenin en küçük açısının tanjant değeri kaçtır demiş. Şimdi bakın beş, beş, altı, beş, beş, sekiz. Zaten bakın bu beşler biraz size ipucu verdi. altı, sekiz, beş, beş daha on. Yani ben şurada bir beş zaten şu kenarla şu kenarı ortak gibi düşünüp şöyle şuraya beş birim uzatsam Sonrasında da şurayı birleştirsem altı birim olacak şekilde bir dik üçgen elde etsem, şurası da beş olsa beş beş altı oldu. E altı sekiz on üçgen uyuyor mu? Uyuyor. E zaten burada iki tane açı var. Ya burası olacak ya burası olacak. O zaman buradaki açılardan hangisinin tanjantı daha küçük ona bakalım. Ya altı bölü sekiz diyeceğiz ya sekiz bölü altı. Tabii ki basit kesir olan altı bölü sekiz daha küçük olduğundan dolayı doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. on üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. A eşittir karekök iki çarpı sinüs x artı karekök üç çarpı kosinüs x. B eşittir karekök üç çarpı sinüs x eksi karekök iki çarpı kosinüs x eşitleri veriliyor. Buna göre a kare artı b kare toplamının sonucu kaçtır demiş. Karesini al diyor bana. O zaman ben de karesini alacağım. A kare. Yani bu ifadenin nesini alacağız? Karesini alacağız. Tamam. Birincinin karesi. iki sin kare x artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kök altı yapar. iki kök altı sin x cos x artı üç cos kare x. Gel şimdi ikincinin karesini alalım. B kare üç sin kare x. Arada eksi var. Eksi çarparsak kök altı iki kök altı sin x cos x artı iki cos kare x. Bunlar ne diyor bana? Topla diyor. Toplarsak zaten şu kısımlar birbirine götürecekler. A kare ile B karenin toplamı beş sin kare x artı beş cos kare x olarak karşımıza gelmiş oldu. beş parantezini aldığımızda burada ne gelecek arkadaşlar? Sin kare x artı cos kare x bir olduğundan dolayı doğru cevabım beş. Yani Ceyhan seçeneği benim buradaki sorumun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Evet, son üç sorumuza geldik artık arkadaşlar. Dik üçgende trigonometrik oranlar testimizin son üç sorusuna geldik. Gelelim on dördüncü sorumuza. Aşağıda bir odanın dikdörtgen biçimindeki kapısı ve çerçevesi gösterilmiştir. Kapı B C kenar etrafını dönerek açılmaktadır. Kapı ile çerçeve birbirine eşittir. Bakın kapı ile çerçeve birbirine eşittir. Kapının çerçevesi. Çerçevenin A B kenarının uzunluğu kırk santimetre. Bakın A B uzunluğu aynı zamanda kapının burası, yine burası D C uzunluğu da aynı şekilde. Ve şekildeki K noktasının A B kenarı uzaklığı otuz santimetredir. Kapı açılırken K noktasında bulunan bir cisme teğet geçtiğine göre kosinüs K B A açısı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar zaten dikkat ederseniz şurası da yine kırk santim olduğunu biliyoruz. Ben buradan hemen şöyle bu uzunluğun buraya geldiğini düşünecek olursam, kapının buraya geleceğini düşünecek olursam burası kaç santim olmuş olacak? kırk. Zaten burası da kırk santimdi kapıdan dolayı.
Ve diğer tarafı birleştirelim. Şimdi ne istiyor bizden? A B kenarına K noktasının A B kenarına uzaklığı otuzmuş. Hemen şuradan bir dikme çekelim. Şöyle tam buraya gelecek şekilde o şu kısmı şöyle de göstermiş olalım. Ve burası neymiş? otuzmuş gençler. Burası neymiş? otuzmuş. Benden K B A yani şu açının kosinüsünü istiyor. O zaman ben şurayı ne yapmam lazım? Bulmam gerekiyor. Şuraya hemen M diyelim. otuzun karesi artı M'nin karesi eşittir kırkın karesinden dokuz yüz bin altı yüz M kare buradan yedi yüz geldi. M de on karekök yedi gelmiş oldu. Çünkü on katı bu. Burası on karekök yedi. O zaman kosinüs alfa on karekök yedi bölü kırktan ne gelmiş olacak? Kök yedi bölü dört. Yani doğru cevabımızın Adana seçeneği olduğunu söylemiş olduk. Gelelim on beşinci sorumuza. Şekilde O köşesine bağlı açıları eşit ve alfa derece olan on tane dik üçgen görülmektedir. Buna göre O M bölü O A oranının alfa cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gençler dikkat edecek olursanız eğer. Şimdi buradan başlamış, birinci üçgenden başlamış, ikinci üçgen, üçüncü üçgen, onuncu üçgene kadar ne yapmış sistem? Gitmiş. Şimdi O M uzunluğu O A uzunluğu demiş. Şimdi ben şu uzunluğa eğer K dersem, burada kosinüs alfa K bölü O A oldu mu değerli arkadaşlar? Tamam. Şuraya N dersem ikinci üçgen. Bu birinci üçgen için geçerli. İkinci üçgende kosinüs alfa N bölü K oldu mu? Aa diyorsun bak K aşağı indi. Mesela ben buraya Z demiş olsaydım. Üçüncü üçgen için de artık yazalım. Sonra bitireceğiz artık. Kosinüs alfa Z bölü N oldu mu? Bunları ben çarparsam alttaki üstteki birbirini ne yapmak zorunda? Götürmek zorunda. E kaç tane çarpacağım bundan? on tane çarpacağım ki en sonda da ne gelmiş olacak? Yukarıda en son şuraya da ne diyelim? Y diyelim. Buradan da kosinüs alfa O M bölü ne gelmiş oldu? Y olarak gelmiş oldu. Biz bunları çarpalım. Bu da onuncu üçgen için geçerli. Biz bunları çarparsak K çarpı O A uzunluğu N bölü K Z bölü N nokta nokta O M uzunluğu bölü Y kosinüs alfa çarpı kosinüs alfa çarpı nokta nokta kosinüs alfadan kaç tane olmuş oldu? on tane olmuş oldu. E bunlar birbirlerini ne yapacaklar? Bakın şimdi şunlar birbirlerini hep götürdüler. Ne kaldı? O M bölü O A uzunluğu kosinüs üzeri on alfa olarak doğru cevabın Adana seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız? Buradan söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, testimizde artık nereye geldik? Son sorumuza gelmiş olduk. A yirmi derece, kırk derece, elli derece ve yetmiş derece olmak üzere F fonksiyonu A'dan sıfır kök iki aralığına gidiyor. Fx eşittir sinüs x artı kosinüs x olduğuna göre F A kümesi kaç elemanlıdır demiş arkadaşlar. yirmi derece yazarsak eğer F yirmi Yazacağız. Başka bir şeyimiz yok burada. Sin yirmi artı cos yirmi. F kırk sin kırk artı cos kırk. F elli sin elli artı cos elli ve F yetmiş sin yetmiş artı cos yetmiş. Zaten biliyorsunuz birbirini doksan derece tamamlayan açıların kosinüs sinüsleri birbirine eşit olmak zorunda. Ben buna cos yetmiş, buna da sin yetmiş yazarsam bununla bunun aynı olduğunu, buna da yine aynı şekilde cos kırk, buna da sin kırk yazarsam bununla bunun aynı olduğunu, o yüzden iki tane farklı sonuç bulabileceğimden dolayı doğru cevabımın B seçeneği olduğunu ne yapmış olduk arkadaşlar? Söylemiş olduk. Evet sevgili gençler, ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanız. Acil Matematik Yayınları'nın hazırlamış olduğu trigonometri fasikülünden dik üçgende trigonometrik oranlar testini bu on altıncı soruyla bitirmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hem Acil Matematik kanalına hem de benim Matematik Feneri kanalına abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.